Herkese merhabalar. Dört rekatlık farz namazlarda imama sonradan yetişen bir kimsenin namazı nasıl tamamlayacağını anlatacağım sizlere. Dört rekatlık bir namazın birinci rekatına yetişemeyen bir kimse ne yapmalı? Birinci rekatı kılamayıp imama ikinci rekatta uyan bir kimse cemaatle birlikte namaza devam eder. Son oturuşta imam sağına selam verip soluna selam vereceği zaman Allahu Ekber diye tekbir getirip kıyama kalkar. Yani ayağa kalkar. Kılamadığı birinci rekatı kendisi kılar. Rükû ve secdenin ardından oturur. Son oturuşta tahiyyat, salli barik ve Rabbena dualarını okuyarak sağına ve soluna selam vererek namazı tamamlar. Dört rekatlık bir namazın ilk iki rekatına yetişemeyen bir kimse ise tekbir getirerek imama uyar. Cemaatle birlikte namaza devam eder. Son oturuşta imam sağına selam verip soluna selam vereceği zaman Allahu Ekber diye tekbir getirip kıyama kalkar. Yani ayağa kalkar. Önce kılamadığı birinci rekatı kılar. Rüku ve secdenin ardından kılamadığı ikinci rekatı kılar. Son oturuşta tahiyyat, salli barik ve Rabbena dualarını okuyarak sağına ve soluna selam vererek namazı tamamlar. Dört rekatlık bir namazın üç rekatına yetişemeyen bir kimse ise tekbir getirerek imama uyar. Cemaatle birlikte namaza devam eder. Son oturuşta imam sağına selam verip soluna selam vereceği zaman Allahu Ekber diye tekbir getirip kıyama kalkar. Yani ayağa kalkar. Önce kılamadığı birinci rekatı kılar. Sonra oturur. Sadece tahiyyat okur ve ayağa kalkar. Kılamadığı ikinci rekatı kılar. Rükû ve secdenin ardından üçüncü rekatı kılar. Son oturuşta tahiyyat, salli barik ve Rabbena dualarını okur. Sağına ve soluna selam vererek namazı tamamlar.
Burada dikkat edilmesi gereken husus namazların iki rekatı kılındıktan sonra oturmak. Yani bütün iki rekatın ardından oturulmasıdır. Dört rekatlık bir namazın dört rekatına yetişemeyen bir kimse, yani son oturuşta cemaate yetişmiş ise tekbir getirerek imama uyar. Cemaatle birlikte namaza devam eder. Son oturuşta imam sağına selam verip soluna selam vereceği zaman Allahu Ekber diye tekbir getirip kıyama kalkar. Yani ayağa kalkar. Kılamadığı birinci rekatı ardından ikinci rekatı kılar. Sonra oturur, sadece tahiyyatı okur. Ardından üçüncü ve dördüncü rekatı kılarak son oturuşta tahiyyat, salli barik ve Rabbenaları okuyarak sağına ve soluna selam vererek namazı bitirir. Yani kısaca ilk dört rekata yetişemeyen, imama son oturuşta yetişen kimse, imam sağına selam verip soluna selam vereceği zaman tekbir getirerek kendisi dört rekatlık namazı nasıl kılıyorsa o şekilde namazı tamamlar.